Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir E A F C yirmi dört bölümünde sizlerleyim ve Futties birinci takım geldi. Şimdi bu birinci takımla birlikte eski promolardan da oyuncular var. Ya bir açıdan iyi çünkü seksen beş üzeri farklı promodan gelince kopya ihtimali de azalıyor aslında. Tabii spesifik olarak bir oyuncuyu bumerang gibi sürekli arka arkaya almazsak e, fena adamlar yok. Özellikle ilgimi çeken tabii ki de Neymar, Putellas, Jairzinho, Ribery, Sneijder, Goretzka ve Ramirez abi. Ee, bir de Courtois'ı denemek isterim arkadaşlar, açık söylemek gerekirse. Şimdi ne çıkacak bilmiyorum ama acayip paketler sakladım. Yani on üç tane seksen beş çarpı beş var arkadaşlar. seksen yedi dörtler, seksen yedi üçler, seksen yedi ikiler. Bakın iki tane seksen yedi iki, iki tane seksen yedi üç, üç tane seksen yedi dört var. Bir de abi burada en dipte doksan dört çarpı üç zafere giden yol, damganı vur veya turnuvanın takımı oyuncusu var. Ayrıyetten K K G'lerde yapacağım mesela bir tane ikon piki bitirmem lazım. Başlamıştım çünkü. Onu yapacağım ve onun haricinde orada olan güzel paketler de var. Onları da yapacağım. Onları da açacağız bir aksilik olmazsa çıkan kopyalarla abi hiç zaman kaybetmeden şimdi seksen beş beşlerle girmek istiyorum. Hadi abi rast gelsin diyorum. Yapıştırdım. Yani bu şekilde dediğim gibi, e, renklenme ihtimalimiz çok fazla var. Balde. Yanına da gene aynı promodan Zakaria. Bunları zaten birçoğunu zamanında bastığımız için kopya olarak düşme ihtimali de azalmış oluyor. Bakar mısın abi? Komple neredeyse promo açtık eski promolardan. Ama tabii bunların içinden sallıyorum bir Spinazzola bumerang olursa o zaman sıkıntıya girebiliriz. Bir tane daha yapıştırdım. Şekila. İkon geliyor. Ama nasıl bir ikon geliyor? Centurion ikon mu? Gattuso. <laughs> Oyuna ilk başladığımda ilk açtığım ikon Base Gattuso'ydu arkadaşlar. Oğlum Centurion'u bile mi aldın? Her şeyi almış. Bak gitti bir tane bumerang olma ihtimali olan oyuncu. Evet abi, ikon pikin bir tek seksen sekizi kaldı. Kaldığım yerden devam ediyorum. Brezilya. Medeo. Manchester United Casemiro. Güzel. Arkadan Fire kart geliyor. Kim geliyor? Sissoko. Felipe Anderson'u da aldık. Oo, Alisson'la Kobel. Evet arkadaşlar. İkon pick bakalım ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. İşe yarayan bir şey versene be aslanım be. Oo, bak bu işe yarar. Gerçekten dediğim gibi Courtois'ı da istiyordum. Kaleci değiştirmek istiyordum. Casillas kısa kalıyor abi. Bazen çok saçma goller yiyor. Birebir de yakın pozisyonlarda çok etkili ama eksikleri var. E, Schmeichel bence o açıdan iyi oldu abi. Çok da iyi oldu.
Baksana abi, fiyat da tertemiz. Güzel oldu valla. Sonuç olarak ikon kimyası da önemli aga. Şimdi bir tane daha seksen beş beş açacağım arkadaşlar. Sonra kopya çıkmazsa bir tane daha açıp bu sefer seksen yedilere vesaire geçeceğim. İskoçya sol bek Robertson. Evet, Robertson. Bu çıktı, bu kopyaya düşecek bu arada. FUT Birthday mi geliyor arkadan? Oğlum Radman çıkmıştı biliyor musunuz? Bu ikisi birlikte çıktı abi bana ve saçma sapan bir paketten çıktı. Yani gitti ikisi de şimdi kopyaya düştü. Clara Bühl de gelmiş. Ee, çok fena bir paket değil aslında. Turnuvanın takımı yükseltme paketini de yaptım. Şimdi devam ediyorum abi. Bir seksen beş beş daha patlatıyorum. Geçtim. Oo, aslında güzel paket. Altınları bayağı bir harcadım. Bu yeni promolar gelince onlara basıyorum. Tekrar çıkma ihtimali var ya, kullanılmayacak da adamlar var abi. O yüzden işe yarıyor. Yalnız bir Futties açamazsak üzülürüm. Gerçi Futties çıkma ihtimali gerçekten düşük arkadaşlar. Öyle de bir gerçek var. Çünkü çok az oyuncu eklemişler ve bu eski promoları da ekledikleri için çakallar çıkma ihtimali düşüyor. Ama hiç belli olmaz. Futties yeniden yayınlanan birinci grup oyuncu seçimi. Hadi bakalım aslanım. Ver bana güzel bir şey. Yani Dembele'yi alacağız tabii. Pek seçenek yok. bir seksen beş beş daha açıp ondan sonra biraz daha ağır toplara geçmeyi düşünüyorum abi. Kopya verme. Brezilya sol kanat. Real Madrid. Ulan bir ara bir an acaba Neymar mı geliyor dedim. Oo, Vinicius Junior. Hayda, arkadan ne geldi? İyi. Güzel abi. Tertemiz. Geçen gün bunu bir e, K K G'ye basmıştım. İyi oldu. Yalnız hiç fena paket değil ha. doksan dört plus çarpı üç. Hadi bakayım aslanım. Güzel bir şey ver bana. Bu kesin var. Suazo var. Evet. Kötü bir başlangıç. Ama telafi edilebilir mi? İyi değil. İkisi kopya. Frattesi de gelmiş. Sizi kırmayacağım ve diğer ikon seçimine de giriyorum abi. İki tane ikon seçimi yapmış oluyoruz. Schmeichel'ı aldık. Ee, zaten karımızı ettik bence. E, kopya oyuncuları bastığımız için sorun yok. Zaten geri toplamak için sadece bir hakkım kaldı önümüzdeki iki hafta içerisinde. O yüzden onları da çöp kutusuna atmak istemiyorum abi. Bayağı da bir paket açmış oluyoruz ha. Şu turnuvanın takım ama buradan kopya çıkarsa sıkıntıya girerim. seksen beş beşe gireceğim. Çünkü seksen üçten sonra hiçbir fodder'ım kalmadı. Yani doksan ve doksan bir var. Bir iki tane de seksen dokuz. Kim? Mahrez mi? Kesiye.
Zakaria abi. Zakaria. <laughs> Yandık. Aa, Zakarya'yı basmıştım ben lan. Doğru gitti. Sane çıkmıştı gene saçma sapan bir paketten. Minik Sane. O çıktı. Satılabilir T O T V paketini yaptım abi. Onu bir aradan çıkartalım. Hadi sürpriz olsun. Oğlum bu ne lan? seksen birlik oyuncu aldık ya lan. Evet abi. Bir seksen beş beş daha açmam gerekiyor ama kopya çıkma bak. Zakarya'yı falan gene gönderdim. Yok. Yok. Felipe Anderson'u da bilerek göndermiştim abi. Bunlar demek ki bayağı geliyorlar. Bir seksen beş beş daha o zaman. Alayım Rodri canım. Kostic. Kostic de şu anda olmaması lazım. Güzel. Güzel. O zaman bir seksen beş beş daha zaten seksen beş beşlere bak üç tane on tane açmışız ha. Azalıyor bunlar. Sana girdim lan. İçimden sana girmek geldi. Sarmiento. Bu çıkmış mıydı bana ya? Sanki çıkmıştı ama. Çıkmıştı mı? Ulan o kadar oyuncu arasından sen mi çıktın ya? seksen yedilere dalasım var. Bir seksen yedi dört uzadım. Abi bir zahmet bunlardan zaten çıksın. Karchaoui. Olise. Yalnız kötü bir paket. Bakar mısın abi? seksen beş beşten daha iyi açtık. seksen yedi iki o zaman. Leticia. Kim geliyor? Oğlum ben de bu renk ne diyorum ya arkada. Vallahi var ya hani o kadar farklı promo geliyor ki beynim gitti lan bu promo neydi diyorum arkada. Lan esas Futties'miş. İlk Futties'imi, Futties'imizi açtık be. Güzel. Abi ucuz da olsa ilk açılış yaptık.
Ucuz mucuz. bir seksen dört boy, dört yıldız zayıf ayak, sağ ayaklı. Kalulu sağ bek de oynayabiliyor bu arada. Hız fena değil. Paslar, uzun pas biraz sıkıntılı. Dribbling gayet iyi doğal olarak, biraz boyu kısa. Defansı iyi. E, fiziksel de fena değil. Bazı eksikleri var tabii fizikselde ama e, yani ankor bassan sıkıntı, shadow bassan bu sefer güçten sıkıntı. Açtık mı açtık aga. O zaman bir seksen yedi iki daha. Rodman. Yolluyorum, geliyorsun Rodman. Valla. Candreva. seksen sekiz ikon paketimi de verdim. Şimdi çok az paketim var ama arkadan gelecek bazı şeyler var abi. Burada seksen yedi dört, seksen yedi üçler de var. seksen beş beş bir tane gitmem lazım. Hadi bakayım. İkon mu? Yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Futties geliyor. Futties geliyor. Oğlum Kalulu verme. Bir dakika, Futties ikon mu bu? Baresi. Baresi Futties ikon da açtık. Yani e, sıkıntılı bir arkadaşımız. <laughs> Boyundan dolayı şimdi göreceksiniz ama abi ikonumuzu da açtık. Gördüğünüz gibi fiyatı da zaten. Abi bir yetmiş altı boy. Zayıf ayak dört yıldız. Beceri üç yıldız. Sağ ayaklı. Ee, hızla ilgili biraz sıkıntıları var. Paslar efsane. Dribbling de tabii boyuna göre normal. Defans da çok iyi. Fiziksel güçten biraz sıkıntı. Yani buna da aynı şekilde kesici bassan sıkıntı. Az önce ankor dedim ama. Veya işte e, shadow gölge bassan sıkıntı. Burada abi bizim sezgilimiz de yok. Amansızla havacı var gerçi. Havacı biraz kapatıyor o işi ama. Yani bilemiyorum abi. Bilemiyorum. Açtık mı açtık. O zaman seksen beş beş. Yeşillendi fındık dalları. Jonathan David mi? Kyle Larin mi? Kyle Larin. Arkadan <laughs> bir zamanlar uzun süre oynattığım Hero. E, U C L Hero. Hero. Hilo. Bompastor. Şu seksen beş beş kalsın şurada. E, seksen yedi üçe daldım. Her şeyden promo açıyoruz aga. Ulan Paredes şimdi geldi ya. Zakaria mı? Evet abi. Tasdiklendi. Onaylandı. Ee, Zakaria bir bumerang arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci ikon pikimiz de geldi. Ve bakalım ne gelecek. Hadi be abi. Buradan da güzel bir şey versene bana.
Ay ay. Yani seçeneğimiz kalmıyor. Bunu almak zorundayız. Sen beş yıldız beceri olan versiyonusun. Yani e, genelde zaten birinden iyi çıkınca diğerinden iyi çıkmıyor. Schmeichel bence gayet iyiydi bu arada. Yani seni de artık görevlerde orada burada belki. Bitti mi? Daha bitmedi abi. Biz bitti demeden bitmez. Lukaku, Openda. Openda. Bu Openda çıkmıştı, az önce basmıştım. Mikel Merino. Bunun kırmızısını doksan beş yükseltmeye yaptım. Bayağı iyi olay arkadaşlar. Tam bir Gullit Gang yani. Frankowski'yi Allah'tan az önce basmışım. E, mavisi olsaydı mavisini yapardım. Çünkü kırmızının çıkma ihtimali biliyorsunuz çok düşük kopya olarak. Seni bir aradan çıkaralım mı canım? Oo, mor. Arnold. Arkadan da Carvajal. Canım bizde full upgrade Carvajal var. Heyecanlandırıyor ama bir anda kavram kargaşası yaşıyorsun yani. Acaba kim gelecek? O kadar çok promo geldi geçti ki bu zamana kadar. Sana da girdim. Peki. Olise'yi, Olise'yi basmıştım. Bak Zakaria geldi. <laughs> Zakaria fena arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, bu arada seksen yedi dörtlerden gerçekten iyi açmıyoruz ha. Hiç yüksek oyuncu gelmedi. Hangisine girsem önce? Sana girdim. İsveç, Meo, Forsberg, gene Openda. Ay ay. Abi o kadar çok adam var ki. Yani e, ne bileyim aga, şey yapsana yani, dağıt biraz. Zaten hepsinin fiyatı öldü. Hadi bakalım, senden de beklentim var. Aslanım benim. Açmadık şey bırakmadık be. Her şeyi açtık. Hadi lan. Oo, Marquinhos çektik. Güzel. Direkt. Direkt abi. Paketten dandik çıktı. Buradan en azından değecek bir adam çıktı. Her şeyin fiyatı gerçekten çıldırdı abi. İyice sapıttı. Nasıl ama her şeyi tam ayarladık abi. Silme. Açacağımız her şeyi açtık. Yapacağımız her şeyi yaptık. Geriye bir tane de seksen yedi dört kaldı. Onunla da kapanışı yapıyorum. dört tane seksen yedi dört vardı. Üçünü gerçekten hiç iyi açmadık. Yani galiba seksen sekizin üstünde gelmedi ya bu paketten. Belki seksen dokuz bir tane. İkon mu? Yok. İkon.
Önden. Oo, Totiko. Patlat bir bomba. Ver Ronaldo. Z- şey, Zola. İlginç bir paket oldu bu. Baksana abi, otuz bine düşmüş ya. Şaka gibi gerçekten. Evet arkadaşlar, iki tane Futties oyuncu açtık ve bir tanesi de ikondu. Ne olursa olsun belki çok harika değillerdi ama Kalulu'yla Baresi'yi açtık. Yani paket dağılım biraz sıkıntılı, zor çıkacak gibi gözüküyor ama neden olmasın bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.